Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kuzey Yanık kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Aile toplantısı videosuyla karşınızdayız.
Arkadaş.
Bugün arkadaşlar aile toplantısı yapacağız. Herkes içinde ne varsa döksün ortaya diyor.
Tartışmalar çıkabilir aile içi. Ben bugünü bekliyorum.
Sorun yok, ben her şeyi dökerim.
Ben bugünü bekliyorum ama aile içi kavga tartışma çıkabilir bu videodan sonra.
Çıkabilir çünkü herkes memnun olmadığı neyse onu söyleyecek.
Çıkarsa da çıksın.
Ben tüm içtenliğimle, gerçekçilikle arkadaşlar sıkıntılarımı söyleyeceğim.
Başka?
Ben de.
İster işinize gelir, ister işinize gelmez.
Ben de söyleyeceğim. Özellikle babama söyleyeceğim.
Sorun yok benim için. Benim için sorun yok arkadaşlar. Ben ne sorunum varsa söyleyeceğim. Her şeyi söyleyeceğim.
O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım.
Başlayalım.
Evet, ilk önce Ali Bey'e sormak istiyorum.
<laughs>
Sıkıntılı olduğun bizimle ilgili veya memnun olmadığın konular var mı?
Evet. Mesela.
İlk sen evin reisi sensin ya, aslında ben de evin reisiyim ama hadi önceliği sana veriyorum.
Ya ben de.
Var tabii. Salim'in umursamazlığı.
Bak yine aynı şeyler ya. Bırakın beni, bırakın.
Bu konuda
Bırak.
Kuzey'in dışarıdan gelmemesi.
Neden acaba dışarıdan gelmiyor?
bak sizleri söylüyor, benlik bir şey
Neden acaba?
Ya
yok. Benlik hiçbir şey yok değil mi? Hiçbir şey yok.
Vardır baba ya.
Yok.
Yok yok.
Nasıl?
Bak ya ne?
Ya var ya, videolar önce konuşulmuş, bu planlanmış arkadaşlar.
bence de.
Hayır hiç de bile benlik ne
Ben
Çok şey var annem için.
olabilir? Ben ilk önce Salim'in olayına geleyim. Evet Salim, ben sana söylüyorum. Herkesin önünde de söylüyorum. Çok umursamaz, çok lay lay lom, çok vurdum duymaz bir çocuk.
hayat böyle yaşanır. Arkadaşlar hayatı çok ciddiye alırsanız siz kaybedersiniz. Siz sahibi olursunuz, ders sahibi olursunuz.
Ama şöyle bir şey var.
O yüzden ne oluyorsa olsun be.
Şimdi biz size güzel videolar çıkarmak için kafa yoruyoruz arkadaşlar.
Evet.
Ama Salim'e de diyoruz, yani biz sonuçta bir ekibiz. Hep birlikte yapalım diyoruz. Ama Salim bizlere yüklüyor bütün işi.
Ne? Arkadaşlar bakın size bir şey diyebilir miyim?
Daha sonra da bununla ilgili tartışmalar çıkıyor. Ali katılıyor musun?
Katılıyorum.
Tamam.
Kuzey katılıyor musun?
Doğru.
Ben de bir şey diyeyim.
Bir mukavele.
Tamam. Benim bu evde yaptığım işleri söyleyeceğim arkadaşlar size.
Bir mukavele.
Hiçbir iş yapmıyor.
Tamam söyleyeyim.
Ne yapıyorsun?
Bütün bak dinle beni.
Yemek yiyorsun, yiyorsun, içiyorsun, yatıyorsun.
Konuşturmuyorlar işte. Bütün videoları ben montajlıyorum arkadaşlar. Babam 5 aydır hiçbir video ellemiyor zaten, ellemesin.
Yapacaksın baban.
Onu yapıyorum.
5 ay.
4 senedir ben montajlıyorum.
Ya dinlesenize yeter artık ya.
Arkadaşlar 4 senedir Ali abiniz montajlı.
Tamam bir anlatayım.
4 senedir Ali abiniz.
Tamam 4.
Zaten şu anda da Ali abiniz çekiyor. Sadece Salim'in yaptığı bir montaj arkadaşlar.
Ne? Arkadaşlar montajı yapıyorum. Yorumların hepsini ben beğeniyorum özellikle.
Ben de beğeniyorum. Ali kim beğeniyor bir de?
Her gün.
Sen.
Her gün. Annem bir kere bile beğenmiyor arkadaşlar.
Ya Ali beğenmiyor muyum?
Sen.
Bak.
Bakın bu videoyu bile ben buldum arkadaşlar.
Benim için hiç sorun
Videoları da ben buluyorum
Bu
yok çünkü bana
hep.
videoyu sen mi buldun?
gelmiyor konu.
Evet ben buldum.
Biz sorduk o gün arkadaşlara yorumlara.
Bir saniye, bir saniye. Bu videonu ilk çıkaran benim.
Ali çıkarttı. Sen var ya Salim, şu anda kameralara oynuyorsun.
Yeter ya yeter. Tamam ben de bir konuyu daha açıyorum. Arabayı niye almıyorsunuz?
Onu birazdan Kuzey'in konusuna geç.
Herkesin önünde söz verdiniz.
Bir dakika, bir dakika.
Söz verdiniz, sinirleniyorum.
Onu birazdan Kuzey'in konusuna.
Bir de prodüksiyona bakın, kalem vermişler yazmıyor. Bu nasıl prodüksiyon ya? Böyle prodüksiyon mu?
Şimdi gelelim Kuzey'in olayına.
Ya
Oğlum biz sana ne diyoruz?
Ya
Dışarıya çık, oyna.
Evet, evet.
Gündüzleri çok sıcak olduğu için saat 4'ten sonra çık diyoruz. Ama sen bir çıkıyorsun, eve gelmek bilmiyorsun.
Bir de benimle karşılaştırıyor kendini. Ben gece 3'te geliyormuşum da Kuzey niye 10'da geliyormuş? Ben kaç yaşındayım arkadaş?
Arkadaşlar bunu söylüyorum çünkü şöyle bir şey var. Beni çağıran yok eve.
Ali!
Ya sen ne kadar yalancı bir.
Arkada oynuyorum arkadaşlar. Annem diyor ki işte gel bu saatte diyor. Ben arkada oynuyorum. Zamanın nasıl geçtiğini de bilmiyorum. Sonra kimse beni çağırmayınca diyorum ki içimden.
Allah. Bir kalemler değişecek bir şey yapma.
Galiba annemle beni çağırmadı. O yüzden gelmeyeyim.
Ha, işine geliyor. Şöyle diyeceksin. Kalemimi ver.
Ya yazmıyor, ben ne yapayım bunu?
İşine geliyor. Şöyle diyeceksin yani. Ben seni hiç çağırmasam sen dışarıda sabahlayacaksın yani, o derece.
Acaba neden gelmiyor dışarıdan?
Acaba neden gelmiyor? Onu da açıklar mısın?
Neden?
Çünkü arkadaşlarımla top oynuyorum.
Aynen, aynen, aynen.
Gözümün içine bak. Sen var ya sen güçlü.
<laughs>
Arkadaşlar siz de az çok anladınız. Ali sen biliyorsun neden gelmediğini.
Ya üf, hayır ya.
Olmaz önce izledim.
Birisi vardı bir kere tatile gitti, çocuk dışarıya çıkmadı.
Ya üf.
Biz çık diyorduk, çıkmıyordu.
Ne alaka?
Daha sonra o kişi tatilden geldi.
Baba, bu konuyu bir daha geliştiriyorum.
Geldiği saniyede.
En son 77 bin like'tı Mukbang videosunda.
Ya.
Şimdi kaç bin like? Kuzey'in tabletini karıştırdık videosu. Ben bir haftada dememişim arkadaşlar. Ömür boyu ne gelirse demişim.
Hayır bir haftada da.
Hayır dememişim bir hafta diye.
Hayır bir haftada da.
Şimdi evet, ben sıkıntılarımı söylemek istiyorum.
Tamam kaç bin?
87 bin.
Oy.
Ben sıkıntılarımı söylemek istiyorum. Tüm içtenliğimle. İlk önce Ali'den başlayacağım arkadaşlar.
Olmaz o.
Ali nasıl biliyor musunuz? Evde bir anda gülüyoruz, eğleniyoruz. Bir anda
Arkadaşlar sen kötü polis iyi polis oynuyor, anlamıyorum ki baba.
bizim psikolojimizi bozuyor.
Bakın şöyle bir şey hayal edin. Burada 2 dakika gülüyoruz ya. Ben 30 saniye tuvalete geliyorum, bir geliyorum burada. Bak herkesin suratı böyle.
Ben gülmem, ben imamım.
Ali sen bizim psikolojimizle oynuyorsun.
Ben gülebilirim, ben imam değilim abi.
O zaman
Bir anda bir anı bir anı tutmuyor. İkizler burcu mu diyorum ama değil.
ben gidiyorum o zaman.
Yay burcu.
Güle güle Ali'cim.
Baba ben de götürüyorum.
Ali bu sıkıntım var seninle alakalı.
Baba ikimiz tatile gidelim mi ya? Bunlarla tatil güzel olmuyor.
2. Bir dakika, bir dakika.
Biri uyuyor, biri havuzdan çıkmıyor.
2. İkincisini söylüyorum Ali'cim. Çok disiplinlisin.
Evet.
Biz asker değiliz evde.
Aynen asker
Askersiniz.
Sen komutan değilsin, biz de asker değiliz.
değiliz ya.
Bunun farkına varır mısın lütfen?
Ben komutanım.
Ya kendini adam komutan sanıyor.
Yüzbaşımız.
Arkadaşlar şu var, en basitini söyleyeyim.
Onbaşı baba.
Ben evi temizliyorum.
Sen ilk önce biraz sessiz konuşur musun?
Benim nasıl temizlediğimi sizler de biliyorsunuz yani az çok.
Ha biliyoruz, çok güzel temizliyor.
Evet biliyorlar. Ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Tertemiz yapıyorum. Tam oturuyorum. Gidiyor hiç olmadık yere toz kontrolü yapıyor. Sonra bana diyor ki ne sen evimi temizliyorsun.
Ben de şundan şikayetçiyim. Ben Valorant oynuyordum arkadaşlar. Bakın rekabete dayalı var biliyorsunuz. Çıkarsanız 7 gün şey yiyorsunuz, ban yiyorsunuz oyundan, giremiyorsunuz.
Çocuktaki derde bak ya.
Ben oyun oynarken geliyorlar beni bakkala gönderiyorlar. Ben Kuzey'in yaşında bakkala gidiyordum.
Çünkü sen bakkalın çırağısın.
Tamam, Kuzey niye gitmiyor bakkala? Onu istiyorum. Kuzey ilk defa bak.
Çünkü sen büyüksün.
Ben senin yaşında 2 yaş küçük.
Kuzey daha küçük Salim.
Kuzey'in de gitmesi.
Bizim canlarımızdır Ali'cim.
Bundan sonra görev değişikliği. Kuzey de gitsin.
Bu benim sıkıntılarımı Salim'e gelelim. Salim çok dağınık.
Ya aynı şey, hep aynı şey.
Hiçbir şekilde ne odasını temizliyor, ayakkabıyı özellikle size söylüyorum.
Biraz.
Dışarıdan geldiğinizde ayakkabılık diye bir şey var değil mi? Bir dolap yap.
Anne arkadaşlar bakın her gün her gece diyor ki annem
Bir saniye ben konuşuyorum. Ben konuşuyorum.
Sen orada şey
ayakkabılarınızı.
Ben konuşuyorum.
resim dersi mi burası? Resim dersi mi yapıyorsun?
Bir saniye.
Evet resim dersi.
Şekil mi?
Ben konuşuyorum, dinleyin beni, işinize gelmiyor herhalde. Orada ayakkabılık diye bir dolap var. Hani hiç görmediyseniz şimdi de kalkıp size gösterebilirim. Dolapları var böyle. İçinde ayakkabılar var. Orası ayakkabılık. Oraya insanlar gelince dışarıdan ayakkabılarını koyacak.
Biz öyle hatalar yapmasak anneler ne işe yarayacak? Annenin görevi bu değil mi? Toplamak. Biz onu toplarsak anneler oturur.
O zaman şunu da söyleyeyim.
Her türlü.
Banyoya giriyorsunuz, kıyafetleriniz orada çıkıyorsunuz.
Annen diyor ki ben leğen gibi yatayım diyor.
Ben leğen gibi yatayım demiyorum, tamam mı?
Oy!
Her şeyin...
Zaten leğen gibi oldu.
Senin de çorap...
Oh.
Bir şey diyeceğim. O gün mutfak tezgahının üstünde kimin çorabı vardı? Salonda koltuğun altında.
Wow.
Misafir geldi gitti. Şöyle eğildiydim, beyaz bir şey vardı.
O bir tasarım.
Senin çorabın vardı.
Tasarım o.
Babam sandviç yapacak onda, çorap
Yürü git.
Ben iç
sandviç.
Bir de çorabı top şeklini alıyor, fırlatıyor gidiyor,
mimarım.
Gelelim en önemli konuya, araba konusu.
top kayboluyor. Evet Ali'cim.
Gelelim. Siz bir söz verdiniz. Dediniz ki ne olursa olsun sözümden dönmeyeceğim.
Evet.
Dönecek misiniz? 3 ay kaldı.
Döndüm.
Döndüm diyor. Baba 3 ay kaldı. Anneme araba alıyorsun, bana niye almıyorsun?
Salim bak işte benim mantıksız çocuğum.
Ben belirli bir puan aldım.
<laughs>
Abi bana da al, hayır ben.
Babam bana araba alacak.
Bir saniye arkadaşlar, Salim'e araba alalım mı? Tamam. Bir şart koyuyorum.
Bence almıyorum.
Tamam, Allah seviyorsan.
Tamam, hazır mısınız?
Lütfen,
Evet.
Bir haftada 70 bin like gelirse alacağım.
lütfen. Baba çok ya, Allah'ını seviyorsan ya.
Niye Kuzey'e 100 bin like istiyordun ya?
Salim o bana
Arkadaşlar duyuru yapıyorum. Bunu da her yerde paylaşacağım.
Ali Salim.
Bakın susar mısınız lütfen? Bakın ben şimdi bir şey mantık var. Mesela bizim videoyu 2 saatte zaten 200.000 kişi izliyor arkadaşlar.
Salim.
200.000 kişiden bakın %50'si like atsa kaç oluyordu? 100.000 oluyor. Değil mi?
200 bin kişi mi izliyor bizim videomuzu?
Hayır, 12 saatte.
Hı.
12 saatte arkadaşlar bakın.
12 saatte 100 bin kişi izlemiyor, daha fazlası izliyor.
Sizden tek isteğim oturumu olmayanlar. Bakın oturumu olmayanlar. Oturum açın, like atın. İzleyenler bak 2 dakika şu an durdurun, like atın.
Tam uzatma, söyle de devam et, devam et.
Tamam ya.
Her yerde de bunu paylaşacağım. 100.000 like gelirse araba alıyorum.
Şimdi sabahtan beri beni konuşturmuyorsunuz.
Evet Kuzey sıkıntı.
Hayır daha bitmedi ki araba konusu. Daha hangi arabayı
Ya.
Tamam baba
alacaksınız onu konuşacağız daha.
Bakacağız.
o sürpriz. Sana ne alacağım biliyor musun oğlum? Vos vos.
Volkswagen'in mi Volkswagen?
Vos vos çok güzel.
Ona tamam.
Binersin ya da biz.
Arkadaşlar ben Tofaş'a bile binerim o kadar.
Şimdi kuzeye geldik.
Şimdi arkadaşlar ailede şöyle bir konu var.
Evet.
Bismillah.
Ne var konu?
Bakın babam diyor ki oğlum sizin Hiç ben ders çalıştığınızı görmüyorum.
Ben o gün dün
Evet, ben de görmüyorum.
O dün arkadaşlar dün gittim odama ders çalıştım.
kütüphaneye gittim, 7 saat çalıştım.
Babamın gelip dediği şu. Benim gözüme girmek için mi ders çalışıyorsun?
Doğru diyor çünkü baban dedi sana ders çalış diyor.
Ha ben de Kuzey'den bir şikayetimi söyleyeceğim arkadaşlar. Laptop alalı 2 hafta oldu. Kuzey'in oynadığı toplam oyun süresi 4 saat.
Ver bir şey yapacağım.
Babam 14 saat oynadı. Kuzey laptopun yüzüne bakmıyor. Ben de bundan şikayet.
Evet, ben de ondan şikayetçiyim. Kuzeycim sen laptopun yüzüne dahi niye
Anne bu öyle değil.
Bakın
bakmıyorsun?
Neden arkadaşlar?
gerçekten 2 haftada 2 saat oynadı sadece.
Neden
Bir de şuna
Bahane.
arkadaşlar söyleyeyim mi?
canım sıkılıyor. Her şeye canımız sıkılıyor. İnsana nasıl canı sıkılabilir? Hadi ben de bunu Ali özellikle sana da diyorum. Evde oturuyoruz arkadaşlar.
Ben hastayım, benimle uğraşma.
Canım sıkılıyor. Niye uğraşmıyormuşum? Bana bak, bana uğraşırım ben seninle.
Arkadaşlar babam sinirli olunca bu evde herkesin modu düşük olmak zorunda. Babam sinirli olunca kimse mutlu olamaz.
Vallahi bu
Çünkü bu evin kralı benim.
Öyle bir şey yok.
saatten sonra modumu falan düşüremem. İster sinirli olsun ister olmasın. Hiç umurumda da değil. O kadar da basit. Evet, konuşun, devam edin.
Ay dur.
Evet, gelelim annenin kötü yemek yapışına.
Ali bak bu konuda bak beni sinirlendirme.
Oy. Anne harbi bak, her gün patlıcan yemekten bıktık. Pilav yemekten, makarna yemekten.
Sen niye bu şekilde konuşuyorsun? Senin amacın ne söyler misin be?
Benim amacım iyi bir yemek yapan biri.
Baba işte bak.
Ne diyorsun sen be? Bana bak bana ha.
Annemin sorunlarından biri. Geldi silgimi kırdı, silgimi çıkarttı.
İyi yaptın.
Bizim 2 ay gibi her gün makarna yiyoruz, yeter artık ya. <laughs>
Yalan söyleme ya. Vallahi benim evime gelen insanları çağıracağım bir gün, onlarla birlikte aile toplantısı yapıp onlara sordurtacağım ya.
Oranın setine gittik, makarna yemeye başladık. Ne oldu?
Ne kadar yalancısınız.
Bütün akraba yaptık. Arkadaşlar bakın.
Millet gibi ben süslü püslü yapıp da ya da millet gibi beni sevenler sus, beni sevenler geliyor, benim yemeğimi yiyor.
Öyle olur. Nasıl bağırıyor ya?
Bağırma ya.
Siz bazı kişilere benziyorsunuz. Yemeği yiyip de ay ay yemek almamış, ay ben onu yemem, ay ben annemin yemeğini severim diye yapmıyorlar.
Bir şey söyleyeceğim. Burada kulakları arızalı olan biri yok. Bağırma. Bir saniye, bir şey söyle. Bak en büyük şikayetim bu, bağırma.
Ben bağırırım.
Çok bağırıyor arkadaşlar.
Sinirlenince ben bağırıyorum.
Bir kadın evinde bağırarak konuşmaz.
Ben sinirlenince
Bağırıyor sanki Türk
Bağırmaz.
bağırırım.
Telekom Arena'da stat
Tamam mı?
Bir
anonsu yap.
Ben sus.
saniye, sen insanları rahatsız edemezsin sesinle.
Baba baba.
Ali şu anda kameraya oynama.
İnsanlara sesini dışarı duyuramazsın.
Ali kameraya oynama.
Baba.
Ali kameraya
Kameraya oynuyor
Haksız mıyım
oynama diyorum.
arkadaşlar.
arkadaşlar?
Niye lafımı bölüyorsun? Ha ben de şunu demek istiyorum.
Bak bağırma diyorum, hala bağırıyorsun.
Arkadaşlar mesela siz bir yere gittiğinizde, yemek yediğinizde olsun olmasın, ay ben sevmiyorum yapar mısınız? Beni candan seven insanlar geliyor, nasıl yemek yaptığımı da biliyor ama Salim birilerine benziyor.
Meral hemen.
Numaradan şu anda yapıyorlar. Bütün yemekleri sen bu yaşa kadar kim sana yemek yaptı? Anan yaptı. Başka kim yaptı?
Arkadaşlar milletin arası bir porsiyon yemek koyar, biz 3 porsiyon yemek yiyoruz.
Milletin anası kek, poğaça,
Zor zayıfladım bakın, hala zayıflayamadım.
kek, poğaça, telefon. Ver, ver telefonumu ver.
Ver, kim arıyor?
Ver telefonumu.
Hayır hayır.
Telefonumu ver.
Devam et.
Eltim arıyor. Ver, ver.
Devam et. Devam et.
Ona soracağım. Ver.
Ay!
Dinleyin.
Göster yan.
Canım benim, nasılsın?
İyiyim canım.
Canım sana bir şey diyeceğim. Şimdi videodayız. Bunlar aile toplantısı videosu çekiyoruz ve sen de şu anda yayındasın. Bunlar benim üstüme geliyor canım. Yemek konusunda üstüme geliyor.
Baba bir tane laf vardı ya, bir şeyin çırağı yağlancı.
Lütfen bir sus, bir sus, bir sus. Bir konuşur musun benim yemeklerim hakkında? Bunlar birilerine benzetiyorum ya ben hep. Aynı onlar gibi. Sen konuş. Konuyu da burada kapatacağım.
Bak konuşamadım.
Şu anda beni var mı?
Evet videodasın bebişim.
Kötü yemek yaptığından bahsetmiyorum.
Sus.
85 milyon seni izliyor.
Kızın sesi gelsin. Sesi gelsin. Söyle.
Sadece şunu söylüyorum. Ben her fırsatta hadi Meral abla sen yemek yap. Hadi Meral abla senin elinden yiyeyim diyen bir insanım. O kadar mükemmel yemekler yapıyor ki ve aklınızın almayacağı güzel yemekler yapıyor.
Vay.
Yani rutin herkesin evde yaptığı yemekler.
Dün niye o zaman pizza yedik biz?
Sus bir dakika, bir dakika Gözdeciğim dur. Sus bak Gözde konuşurken lafa girme. Bir daha söyle canım.
Duyduk ya, tamam.
Rutin herkesin hadi şunu yapayım dediği yemeklerden değil. Hep bir yaratıcılık, hep bir eklemeler falan çok güzel şeyler yapıyor.
Patlıcan üstüne dereotu koyuyor.
Ve bir de tarifini istemiş insanım ondan. Mükemmel şeyler yapıyor. Ha şunu da geçemem, dehşet güzel de yoğurt mayalar.
Ya canımsın ya. Eltim benim, eltim. Canım eltim benim. Bundan sonra her şeyde seni <laughs> getireceğim buraya. Ben seni daha sonra ararım, tamam?
Hatta akşam sizde yiyoruz yemeği ona göre.
<laughs> Tamam hadi öpüyorum. Canım benim, görüşürüz. Hadi bay bay. Ne oldu?
Arkadaşlar
Planlanmış hepsi.
Ne oldu
video olduğu için böyle söyledim.
Bir saniye, bir saniye.
hayatta?
Bir atasözüyle cevap veriyorum.
Samimiyet onun çok iyi.
Sen de alta yaz Salim. Şiracının şahidi bozacı.
Şimdi arkadaşlar bir dakika.
Ben de onu...
Kimleri arattırdı?
Sibel'im canım benim, şu anda videodasın, YouTube videosundasın.
Öyle mi? Tamam, ben de ne zaman geleceksiniz diye soracaktım.
Bebişim sana bir şey soracağım.
O ayarlamış ya.
Bunlar aile toplantısı çekiyor.
Ne yapıyorsun?
Bir sus. Aile toplantısı çekiyoruz.
Kardeşim.
Tamam mı? Bunlar benim üstüme geliyor. Ben nasıl yemek yapıyorum? Sadece sana soruyorum. Görümcem arkadaşlar.
Hala hadi sana
Bir sus.
Harika yapıyorsun.
güveniyorum hala.
Bir dakika, görümceme soruyorum. Evet konuş canım sen de.
Çok güzel yapıyorsun, harika yapıyorsun gerçekten.
Bunlar benim üstüme geliyor.
Planlanmış.
Hayır, çok güzel yapıyorsun. O gün yemedik mi? Pilav yaptın, kanat yaptın, biber yaptın ve bir sürü yemeği vardı. Çok hepsi de çok güzeldi yedik.
Sibel abla sana güveniyordum be.
Ya canımsın Siboş'um.
Var.
Ben doğruları söylerim.
Bunlar benim üstüme geliyor biliyor musun? Diyorlar ki hiç yemek yapmıyorsun diye.
Yok yok, çok güzel yapıyorsun.
Yemeklerimi yiyen insan.
Yok yok. Geldiğimizde o yemek neydi o zaman? Daha önce Taze fasulyem vardı, zeytinyağlı pilavım var, her şeyim vardı ayrıyetten dolabımda bile.
Ya duydunuz değil mi?
Nankör çocuklar.
<laughs> Bebişim ben seni sonra arayayım, tamam mı?
Tamam, hadi görüşürüz sonra.
Tamam hadi görüşürüz. Arkadaşlar Allah işte bunlar benim üstüme yürüyor.
Ya arkadaşlar.
Yemin ederim aramadım.
Planlanmış.
Yemin ederim planlı değil. Hadi bunu da söyleyin.
Gözde beni 20 dakika sonra ara videodayım.
Hayır gerçekten öyle. Hadi bunları da söyleyin. Hadi bunu. Ben yoğurdumu bile evde mayalıyorum.
Şimdi şöyle bir şey diyeceğim.
Hazır yoğurt bile almıyorum.
Tamam sen %80 konuşuyorsun. Bırak da biz konuşacak ya.
Ya işte.
Arkadaşlar şöyle bir şey var. Ben şimdi...
Ya yeter.
<laughs> Hala arıyor. <laughs> Hala arıyor, evet.
Tamam. Evet Reji. Hoparlör al.
Efendim.
Merhaba.
Şu anda videodasın.
Merhaba.
Ben nasıl yemek yapıyorum?
Sen.
Ben de konuşmak istiyorum.
Canım benim.
Evet.
Berbat yemek yapıyorsun.
Yürü gitme, yürü git.
İşte gerçek.
Seni engelliyorum bile. Yürü git.
Sen yemek yapınca diyete giresim geliyor.
Yalansı.
Oy.
Öyle mi? Bir dakika, diyete giresin mi geliyor? O zaman ben de size sadece şöyle bir cevap vereyim.
Sen yemek yapınca dünyadan soğuyorum.
Bir dakika, bir dakika.
Oy.
Diyete giresim geliyor diyorsunuz ya.
Cezanı bırak Salim.
Salim şu anda rejime girdi. Sen de tombik tombik geziyorsun. Bir Kuzey kilo almıyor da az olduğu için. O zaman niye kilolusunuz?
Arkadaşlar ben şu an...
Geziyorum.
Demek ki güzel yemek yapıyorum.
Açıklama yapıyorum.
Ha?
Tombik gezmemin sebebi sen yemek yapınca fast food yiyorum.
Yalan söyleme be.
Oy.
Yürü git. Yürü git. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bakın ben istediğimi yapayım, yaranamam.
Babam doğru söyledi.
Baba gel gel.
Evi temizlerim. Bir dakika otururum. Salona direkt Ali Bey gelir. Aa, bu da öyle otursun.
Bir dakika, bir saat arkadaşlar, bir saat.
Hiçbir şey yapmaz. Ben yaparım. Ben bir şey daha diyeceğim. Açma da yaparım. Canım sıkılır akşamları. Tatlı yaptım dün. Kim yemiş? Daha bir dilim yemedim.
Tatlı şöyle arkadaşlar, kremayı sürüyor üstüne, petibör bisküvi atıyor, tatlıdır.
Petibör bisküvi değil.
Arkadaşlar yaptığı tatlı şey bebek tatlısı.
Ha?
Yalan söyleme. Eltim bile geldi dün.
Eltim, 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 eltim.
Sus. Geldi dün.
Yeter ya.
Kız tatlıyı gördü. O bile çok beğendi.
Tamam, senin yemek muhabbetini çıkart.
Heh, nasıl
Aynen sen yemek
Arkadaşlar hem ben
işinize gelmedi?
muhabbeti.
şöyle bir konuyu açıklık getirmek istiyorum.
Ha senin futbol okulunu konuşacak bir de. Susma burada bana.
Evet işte ben de onu diyecektim.
Arkadaşlar Kuzey'in futbol okulunu soruyorsanız açıklık getireyim. Havalar çok sıcak olduğu için, küçük olduğu için ara vermişler. Zaten bir hafta falan kaldı. Kış okulu var. Ama ben kış okuluna yazdırmayacağım. Çünkü Kuzey yemesine içmesine hiç dikkat etmiyor. Gece geç uyuyor. Onun için Kuzey'in futbol hayatı burada başlamadan bitmiştir.
Oy.
Bu konu doğru. Bu konu doğru arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de şöyle bir açıklık getirmek istiyorum. Babam diyor ki ben eskiden çok iyi oynuyordum diyor. Ve bize de diyor ki ben eskiden saat gece 4'lerde 3'lerde yatardım ben senin
Yo, ben öyle bir şey demiyorum.
Öyle bir şey demiyorum.
yaşındayken.
Öyle bir şey demiyorum.
Yalan söyleme.
Kuzey abartma, Kuzey abartıyorsun.
Her gece fast food yerdim falan diyorsun.
Yalan söyleme.
O ne olacak baba?
Kuzey şu an var ya.
Tamam, bu konuyu da kapattık.
Ne konusu kaldı?
Evet, başka sıkıntıların varsa konuş konuş.
He baba.
Yok.
Vardır vardır. Sen şu konuya bir getir. Yok yemek yapan birini alacağım.
Tamam uzatma ya.
Niye?
Arkadaşlar ben de üniversite konusuna açıklık getireyim.
Aha. Diye atarım sana onu ha.
Ben 350 puan almıştım. İstersem 250.
Bir de övünüyor 350 puan. <laughs>
Allah. Tamam sen de alsaydın okusaydın o zaman.
Ben Salim, ben okusaydım emin ol.
Niye? Niye? Bak ben çabalıyorum. Ben üniversiteye gireceğim diyorum.
Bak şu bilgilerimle gir.
Okumayacağım demiyorum.
Bak 20 sene önceki bilgilerimle şimdi senle gireyim. 350 hiç çalışmadan gireyim, 350 ben de alırım.
Bak mesela benim yerimde olan biri der ki YouTuber'ım ben, benim mesleğim var okumam. Ben öyle demiyorum, okuyacağım diyorum.
Tabii ki okuyacaksın.
Ve şöyle bir şey bak yeter artık, gideceğim, terk edeceğim burayı. Boş ol gibi ya.
YouTuber bir meslek değil.
Tamam ama söylüyorum arkadaşlar şimdi.
Bir meslek.
Ben şimdi 350 gün kaldı.
Meslek.
Çalışmaya azar azar <laughs> Ulan abi. Azar azar başladım arkadaşlar. Yok 290 gün kaldı. Azar azar başladım. Bugün kütüphaneye gittim. Okullar başlayınca günlük 4 saat çalışacağım. Şimdi girsem bile 4 yıllık bir yer tuttururum. AYT, TYT gireceğim.
Ali küçücüktü bu.
Tutturacağım. Ya başladı.
Minnacıktı hatırlıyorum. Şimdi sakalları çıkmış çocuğun.
İşte araba almanın tam zamanı.
Bıyıkları oğlum senin bıyıkların nasıl çıkıyor ya?
Biraz da zayıfladım arkadaşlar. Hala zayıflıyorum.
Bir yanağında çıkıyor, bir şuranda çıkıyor.
Yanlış geçiyorum herhalde, ben bilmiyorum ki ya.
Ben de şunu söyleyeceğim şimdi. Okullar açılıyor.
Başladı dersler zaten hocam.
İşine gelmeyen biri var. O dışarıyı çok seven.
Kuzey Yanık.
Erken yatacaksın.
İşine gelmeyen diyor okulda birinciyim, anlamıyorum ki ben de yani.
Okullar. Okulda birinci olmak değil yani bu sene sen dolu öğretmenle tanışacaksın.
Okulda birincisi.
Dolu derslerin olacak.
Oo sen öğretmenle tanışacaksın diyor.
Yoğun bir yıl.
Kuzey'in günlük rutini arkadaşlar, Netflix'e girip film izliyor.
Ben ortaokuldaki öğretmenlerimin hepsini tanıyorum ki.
Bize söz vereceksin. Erken yatacaksın.
Erken yatacaksın.
Erken kalkacaksın.
Erken kalkacaksın.
Derslerine çok ağırlık vereceksin, tamam mı? Arkadaşlar
Dediğim gibi 70 bin like gelsin, araba alınsın, i20 istiyorum. Bunda i20. Burada da video bitiriyor.
bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın, mutlu kalın.
Mutlu kalın.